Merhaba, ben Hakkı Can AKSU. Bu videoda mobil programlama ödevi olan ikon belirleme uygulamasını yapacağım.
Android Studio'yu açtım ben. Şimdi burada Hello World yazıyor. Bir sanal makinemizi çalıştıralım. Sanal makine açılınca devam ettireceğim. Sanal makinemiz çalıştı. Açıldı. Şimdi buradaki ikonu değiştirme zamanı. Bunu alta alalım. App kısmına sağ tıklıyoruz. New diyoruz. Image Asset diyoruz. Durun. Telefonum çaldı. Kusura bakmayın, bir telefon görüşmesi yaptım. Image Asset diyoruz. Ve bu ekran geliyor. Burayı kopyalıyoruz. Sonra belgelerime geliyoruz. Burayı buraya yapıştırıyoruz. Ya, yanlış oldu. Burayı buraya yapıştırıyoruz. Sonra buraya geldik. Buraya şurayı kapatalım. Koyacağımız ikonun resmini atıyoruz. Attıktan sonra burayla işimiz kalmadı. Gene geliyoruz buraya. Image Asset. Buradan evet geldi. Attığımız şey. Profil resmini koymuş olduk. Buradan ayarlayabiliyoruz. Birkaç ayarımız da var ama ben ellemeyeceğim default şekilde. Next diyoruz. Finish diyoruz. Sonra sanal makinemizi çalıştırdım ve ikonumuz geldi. Şöyle bir geri gidelim. Gördüğünüz gibi ikonumuz belli oldu. Uygulamamız bu kadardı. İyi günler dilerim.